Yani bugün denizdeki şeyini yapacağız.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Şöyle kenara çekeyim de geleyim.
Evet arkadaşlar, bugün Elif Nil bize bakın bir sürü kalıbı var. Bu kalıplardan bize şekiller çıkartacak. Dinozorlar var.
Yengeç.
Yengeç, balık.
Yengeç de suda yaşar değil mi?
Evet, bakın deniz yıldızı.
Bazı hatta böyle dışarıda yaşar.
Evet, kıskaçlarıyla tık kıstırıyorlar. Arkadaşlar, kuruyan oyun hamurlarınızı nasıl tekrar eski haline getireceğimizi videomuzu çekmiştik.
Suda.
Bunu izleyebilirsiniz.
Evet, benim hatta bir tane kuyum bir şeyim var.
Evet, senin kuruyan hamurunu yapmıştık Elif Nil. Peki abi bize bakalım en önce Elif Nil ilk olarak hangi şekli çıkartacak? Çok merak ettim. Evet, midye. Arkadaşlar şimdi Elif Nil bize midye yapıyor. Bakalım. Bakın bu bir midye arkadaşlar. Çok da güzel oldu.
Şimdi dinozorlardan şunu yapayım mı?
Buraya koyabiliriz onu.
Şunu.
Evet, şimdi bir tane arkadaşlar Elif Nil.
Onu da mor yapacağım ben.
Sen bilirsin. Şimdi dinozor yapıyor Elif Nil bize arkadaşlar. Bakın bir sürü de kalıbımız var. Ve Niloya burada.
Bunu şöyle yuvarlayayım. Sonra şöyle böyle yapayım.
Wow, süper. Arkadaşlar bakın Elif Nil göster bize, dik tutup.
Wow.
Wow arkadaşlar bakın.
Ama biraz da önemi kaydı.
Wow arkadaşlar gerçekten çok güzel oldu. Bakın. Süper.
Şimdi
Uçan bir dinozor. Wow.
bundan da bunu yapıyorum.
Şimdi bence başka kalıp çıkart. Balina yap bize. Ne dersin?
Balina mı?
Evet, balina istiyorum ben. Balina yap bize. Evet, ya da yunus balığı da olabilir.
Balinayı da
Ne dersin?
Yunus balığını şöyle yapayım mı?
Evet.
Çok değişik oluyor.
Olur. Tamam. Tamam. Pekala. İstersen bunlarla açabilirsin hamurunu.
Tamam.
Biliyorsunuz Elif Nil arkadaşlar hamur açmayı çok seviyor. Ben de yapacağım. Pekala. Hadi bakalım bana da ver hamur. Ben de şundan yapacağım arkadaşlar.
Nana, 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 nana,
Madem öyle ben de şurada bir tane hamur yapacağım. Evet. Evet.
nana, nana,
Ya. Arkadaşlar Elif Nil masanın üstüne tırmandı ve benim hamurumu aldı. Olamaz ya. Tamam pekala yapmıyorum. Hadi yerine geçebilirsin o zaman. Görüyorsunuz arkadaşlar beni hiç oynatmıyor Elif Nil. Benim hamurumu aldı. Tamam al, yapmıyorum. Hamurum da burada kaldı arkadaşlar. Merdanenin içerisinde kaldı. Tamam hadi yapmıyorum. Sen yapabilirsin. Hadi bakalım. Wow, pekala. Çok yaşa. <laughs> Çok yaşa Elif Nil. Peki arkadaşlar bize şimdi wow süper. Evet. Hadi bakalım. Şimdi Elif Nil bize arkadaşlar ne yapacak? Ağaç yapacak. Evet hadi bakalım.
Boya.
Wow, ağacın gövdesi hazır arkadaşlar.
Şimdi sarı renkten boyasını yapacağım.
Pekala hadi bakalım. İstersen onu sadece oraya bastırmadan da yapabilirsin. Ufacık bir çubuk gibi bir şey yapabilirsin elinde.
Çekelim.
Bakın ağacı gerçekten çok güzel yaptı arkadaşlar Elif Nil. Şimdi üzerine elmalar yapıyor.
Ay.
Portakal mı olsa acaba Elif Nil?
Tamam arkadaşlar.
Portakal olsun bence. Çünkü turuncu turuncu oldu ya Elif Nil. Portakal ağacı olsun bu.
Yankee yıldız yapayım mı?
Evet arkadaşlar bakın portakal ağacımız çok güzel oldu.
Şimdi Yankee ağaç yapıyor.
Şimdi yıldız yapacak Elif Nil bize arkadaşlar.
Yankee Yankee.
Wow süper. Hadi bakalım. Deniz yıldızımız bakalım nasıl olacak? Arkadaşlar Elif Nil bize yeşil bir deniz yıldızı yapacak. Bakın bunlar da burada şöyle dursun midyemiz, dinozorumuz. Bakın çok güzel değil mi? Şimdi bize Elif Nil arkadaşlar yeşil, yanlış yaptık evet.
Yanlış yaptım.
Yeşil bir deniz yıldızı yapıyor bakın. Evet arkadaşlar bakın deniz yıldızımız bitti. Onu da alalım buraya koyalım Elif Nil. Ne dersin? Buraya koyabilirsin. Hadi bakalım. Arkadaşlar bakın deniz yıldızımız çok güzel oldu.
Kopmuş bir tarafı.
Oo, olsun o kadar da önemli değil arkadaşlar değil mi? Bakın çok da güzel görünüyor.
Anam bu da.
Allah fırladı arkadaşlar. Hemen bunu alalım buraya koyalım.
Allah! Havaya düştü.
Pekala.
Havaya yere düştü.
Hamurlarmış. Hadi topla hamurları yerden. Arkadaşlar Elif Nil hamurları yerden toplasın.
Pekala, şimdi bize ne yapsın acaba arkadaşlar? Balina yapsın, ne dersiniz?
Balina.
Pekala Elif Nil, biz senden turuncu renkli balina istiyoruz.
Turuncu.
Evet.
Bitti.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Elif Nil gözümüzde harika oldu.
Gözümüz de harika oldu.
Evet arkadaşlar, bakın Elif Nil bize çok güzel bir balina yaptı. Gerçekten çok beğendim ben bu balinayı arkadaşlar.
Ama dinozorların diğer yerini yapmadık.
Çok güzel oldu. Şöyle bastırabiliriz. Wow.
Dinozorların diğer yerini yapmadık biz.
Kuyruğunu böyle yapalım.
Bunların diğer yerini.
Pekala, hadi dinozorlara da devam et istersen.
Çok heyecanlıyım, çok çok çok.
Evet. Elif Nil. Elif Nil. Bakalım. Yanım bir dinozor oldu. Pekala. Sen onu güzel bir oyun hamurunla tekrar. Burada bak başka oyun hamurları da var. Burada da var. Onlardan bir tanesiyle yap istersen.
Kafası koptu.
Kafası mı koptu? Of, olamaz. O da çok güzel bir dinozor olacakmış. Onu ben deneyebilir miyim acaba Elif Nil bir tane? Evet arkadaşlar, bakın ben yaptım bile dinozoru. Elif Nil küçük oyun hamuru kullanmıştı. Ben daha büyüğünü kullandım. Ve arkadaşlar bir tane dinozor yaptım. Onu da buraya koyalım mı, ne dersiniz? Evet, gerçekten süper oldular. Ve Elif Nil de yeni bir dinozor yaptı arkadaşlar. Wow, bu nasıl bir dinozor Elif Nil?
Ya şu benim hoşuma gitti.
Evet, yönü böyleymiş.
Ben şunu yapmak istiyorum.
Şöyle koyacakmışız arkadaşlar bir sürü.
Bu benim hoşuma gitti.
Evet, o nedir?
Çok güzel.
Yengeç midir?
Yengeç.
Peki hadi yengeç yap bize bir tane de. Evet arkadaşlar, hayvanlarımız, ağacımız, deniz yıldızımız, balina ve şimdi yengeç yapıyor.
Bak.
Ve şimdi ay, arkadaşlar yengeç Elif Nil'in burnunu ısırıyor. Wow, arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Elif Nil bakın yengeci de yaptı, gözlerini de yaptı. Aa, Elif Nil, bunu bir tane şuraya ağız yapar mısın? Hadi istersen bir tane de mordan ağız yap bize. Evet arkadaşlar, Elif Nil bir tane de ağız yapacak bize.
Aa, tacı.
Tacı mı? Yengece taç yapmış arkadaşlar Elif Nil. Allah'ım, yengece taç.
Ama ağız gibi de yapabilirsin.
Pekala. Yengece taç yaptık arkadaşlar. Artık yapacak bir şey yok. Yengecin tacı oldu.
Yok, şaka yaptım. Az mı az.
Ağız mı? O zaman şöyle yapalım Elif Nil. Pekala arkadaşlar, yengecin ağzı olsun bu. Çok büyük oldu. Pekala bakın arkadaşlar, çok güzel şekiller yaptık.
Ben söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim.
Elif Nil, arkadaşlarımıza hoşça kal diyelim mi?
Uzanamıyorum ki yengesi. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
Hoşça kalın.